Ölçme değerlendirme ikinci ünitedeydik. İlk önce bir önceki dersten kalan bir noktayı halledelim. O da şuydu. Güveni etkileyen faktörler içinde daha önemli diye bir şey var mı demişti. Şöyle bir ispat yapalım. Mesela hocam acaba soruların açık ve net olması daha önemli midir diye sormuştu. Ben de değil demiştim. Bir ispat yapalım. Diyelim ki 5. sıraya da puanlamada tesadüfi hataların az olması diyelim ya da olmaması diyelim. Şimdi eğer bunu birinci sıraya da diye düşünürsek ben çok net sorular yazdım ama puanlamada da tesadüfi hata yaptım. Ve büyük bir hata yaptım. A kitapçığını B kitapçığı ile okumuş oldum. Şimdi burası iyi olmasına rağmen burasının hatalı olması topyekün güvenilirliği topyekün düşürür.
Güvenilirliği.
Ama güzel net sorular yazdım. Olsun vallahi cevap anahtarı yanlış cevap anahtarıyla okuduğum zaman bitti. Şimdi tersine bakalım. Tersi burası da net olmayan soru yazdım. Burada da doğru cevap anahtarıyla okudum. Şimdi gene sıkıntı olur bu tarafta da. Demek ki bu bundan daha önemli diye bir şey yokmuş. Ondan sonra bunlar birbirlerini tamamlayan faktörlerdir.
Hı hı. Tamam.
Bir tane rica ederim.
Çok teşekkür ederim hocam.
Şimdi geçtik.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Tabii buyur.
Hocam burada mesela A kitapçığı yerine B kitapçığının cevap anahtarına göre diyelim ki okudunuz siz. Mesela bu düzeltilebilir telafisi olan bir şey ya. Bunun bir etkisi oluyor mu? Hani düzeltme şeyi olarak geçiyor mu bu da?
Güzel.
Anlatabildim mi?
Güzel. Güzel soru. Cevap veriyorum. Biz bir hatayı düzelttiğimiz, tesadüfi bir hatayı düzelttiğimiz pozisyonda artık ortada hata kalmaz. Biz hatanın var olduğu pozisyon için söylüyoruz. Şimdi orada da senin tekrar sorunu alacağım. Mesela bazı öğrencilerim söylüyor. Hocam bile bile yapılan hatalar düzeltilebilir ama tesadüfi hatalar düzeltilemezmiş falan diyorlar. Ben mesela tesadüfen A kitapçığı yerine B kitapçığını anahtarladım. Onunla okudum. 100 alması gereken çocuk 0 aldı. Olabilir, tesadüfi bir hatadır. Sonra çocuklar uyardı beni, öğrencilerim. Ben de düzelttim. Olabilir mi? Olabilir.
Peki böyle düzeltmeyle tesadüfi hatalar düzelebilir mi? Düzelebilir. Peki düzelttiğimde ne oluyor?
Hı.
İlk yanlış sonuçları dikkate almaz. Doğru sonuçları dikkate alırsam hatayı düzeltmiş olurum. Bunu mu sormak istemiştin yoksa başka bir şey mi?
Evet, evet. Yine geçerli olmuş oluyor sınav yani.
Güvenilir olmuş oluyor.
Ha tamam, evet. Tamam hocam.
Çünkü geçerliliği oluşturan faktörler başka şeyler, onlar üzerinde konuşmadık. İyi olabilir, kötü olabilir.
Hocam o ifade yanlış mı yani? Mesela sabit ve sistematik hatayı bir nebze engelleyebiliriz ama tesadüfinin engellenmesi mümkün değil dedin. Yani diye bir ifade var. Çok kalıp bir ifade, klişe bir ifade diyeyim. Ama sizin demenize göre o tutmuyor.
Tutmuyor. Ne yapacağız şimdi?
O zaman onu biz yani kalıp diye oturtmayalım kafamıza.
Şimdi çok güzel bir şey söyledin. Şimdi Kader, herkese de söylüyorum, sadece Kader'e değil. ÖYT'nin içinde eleştirel düşünme becerisi diye bir şey geçer. Eleştirel düşünme becerisi söylenilenleri bir eleştiri süzgecinden geçirerek almaktır falan filan. Hatırlarsan daha önceki derslerde şöyle bir şey tartışmıştık. Kalıp bir ifade var demiştin. Başka bir konuyla ilgili. Efendim mutlak ölçütler önceden konulur, bağıl ölçüt önceden konulmaz falan filan demiştim. Konuşmuştuk. Öyle olmadı, ortaya çıkmıştı. Şimdi bunu da konuşalım. İlk önce şunu söyleyeyim. Ölçme değerlendirme açısından mesela burada birkaç tane kitap göstereceğim ben size. Evet, bayağı varmış. Kameradan göstereyim şöyle. Adnan Erkuş Profesör Hoca'nın Bilimsel Araştırma Yöntemleri. Bilimsel Araştırma Yöntemleri Ziya Hoca'nın, Ziya Tasım Karasar Hoca'nın 4 yazarlı Bilimsel Araştırma Yöntemleri ve İstatistik. Harika bir kitaptır. İstatistikten nefret edenler için istatistik. O zamanlar yardımcı doçentti. Şimdi doçent ya da profesör oldu. Hakan Atılgan'ın kitabı. Ölçme değerlendirme, eğitimde ölçme değerlendirme. Fuat Turgut ve Yaşar Baykul'un kitapları. Ölçme değerlendirme. Durmuş Ali Özçelik profesör ki ÖSYM sorularını inceleyin. Durmuş Ali Hoca falan diye sorular var. Ne demek istediğimi anladınız. İbrahim Ethem Özgüven profesörün kitabı. Uğur Korum hocanın. Halil Tekin'inkini de çok eskidi. Attım. Yenisini alacağım inşallah. Bir de Halil Tekin. Şimdi bu kitapların hiçbirisinde tesadüfi hatalar düzeltilemez, şunlar düzeltilir falan diye bir şey yoktur. Yoktur. Fakat bu nereden çıkıyor? Bu hikaye şuradan çıkıyor. İlk önce şunu anlatalım. Siz kontrol etmediğiniz zaman tesadüfi hataları fark etmezsiniz. Ama mesela tesadüfi bir hata olarak çocuk kopya çekmiş. İyi bir kontrolle bunun kopya olduğunu belki anlayabilirsiniz, belki de anlayamazsınız.
Engelle.
Biraz önce söylediğimiz gibi cevap anahtarını yanlış kullanmışsınız veya kağıtları okuyan bir hoca bir soruyu okumayı unuttuysa ikinci kontrolde bunu fark edebilir ve düzeltebilir. Aynı şekilde sabit ve sistematik hatalar da bile bile yapıldığı için düzeltilebilir. Teknik hatalar da kontrol edip düzeltilebilir falan filan. Şimdi bu nereden çıkıyor dersen bunun çıktığı nokta 2001 yılından itibaren KPSS yapılıyor ve şurada size yaklaşık bir 10 tane kitap gösterdim. Bir 10 tane daha var. Valla benim hoşuma gidiyor. Bu kitapları okuyorum. Bu kitaplarda öyle bir şey yok. Bunun yanı sıra ÖSYM'nin bütün sorularını size verdim. Onlarda da böyle bir şey yok. Nereden çıkıyor bu? Şuradan çıkıyor. Ben iddialı söyleyeyim. Böyle çok değerli hocalarımız var. Benim gibi okumaya meraklı olan. Onlar okuyorlar, öyle demiyorlar. Ama geçmişte ihtiyaç vardı, işte yargılı, yani öğrenci gibi bir yerde hazırlanan kalıp bilgilerle bunları yapıyorlar. Anladığınızı düşünüyorum. Zaten biraz önce verdiğim örneklerinde senin kafanda ispat ettiğini düşünüyorum Kader.
Evet hocam. O şimdi oturdu iyice bende.
Ama şunu tekrar göstermek istiyorum. Durmuş Ali Özçelik. Bunu okuyunca zaten ölçmenin çok güzel bir teorisi olduğunu, teorik bir şey olduğunu harika anlaşılıyor. Biraz okumak lazım oradan. Tabii ya da hocam üniversiteden gösterdiğiniz kitaplardan birisi bende var. O kitaptan çalışmam yok. Hangisi müyesser söyle.
Hocam şu anda ismini hatırlamıyorum ama yeşilli beyazlı.
Tamam. Sen onun WhatsApp'tan bir fotoğrafını at bakayım. Ondan sonra onu bir konuşalım seninle. Tamam mı? Hangisi olduğunu bir anlayalım.
Tamam hocam.
Şimdi burada başka önemli bir şey göstereceğim size arkadaşlar. O da şu. Güvenilirlik kendi içinde 3 parçadan oluşur diyorlar. Duyarlılık, kararlılık ve tesadüfi hatalardan arınıklık. Şimdi bu aslında yeni bir şey değil. Biz burada güvenilirliği etkileyen faktörler demiştik. Bu faktörler içinde de 1, 2, 3 diye saydık. 7 tane falan saydık. Bu arttırılıp 10 tane de olabilir. Mesela ben madde ayırt ediciliğinden bahsedeceğim. O zamanlar biraz bir şeyler daha söyleyeceğim güvenlik ve geçerlilikle ilgili. Şu anda ana şablon için bunlar yeter. Şimdi burada söylediklerimizden bir tanesi soru sayısını arttırmaktı. Soru sayısını arttırmak şu duyarlılıkla ilgilidir. Bir diğeri soruların açık ve net olmasıydı. Soruların açık ve net olması kararlılıkla ilgiliydi. 3, 4, 5, 6 diye devam ettik. Bir şeyler söyledik. Bu söylediklerimizin hepsi de Tesadüfi hatalarla ilgili. Oo, çok güzel oldu. Şimdi bu hangisi hangisiyle ilgilidir diye bir şey yoktur ama sorulmaz. Vardır, sorulmaz. Fakat ben size duyarlılık, kararlılık ve tesadüfi hatalardan arınıklığın yeni bir şey olmadığını, güveni etkileyen faktörlerin üst başlıkları olduğunu göstermek istedim. Güzel. Merhaba değerli öğretmenlerim. Kısa bir ara verelim. Şimdi size KPSS ve ders çalışma başarısının kritik noktalarından bir tanesini söyleyeceğim. Örgütleme, zihinsel örgütleme. Örgütleme kelimesini çok duymuşsunuzdur ama bunun ne olduğunu çoğu insan az bilir. Örgütleme şudur: kavramların bağlantısız öğrenilmemesi. Mesela öğrenme psikolojisi çalışıyorsunuz, mesela ÖYT çalışıyorsunuz, ölçme çalışıyorsunuz. Ölçme videosunun içinde mesela orada geçen bir kavram. Şunu kendinize sorun. Ölçek, ölçmenin bir alt başlığı mıdır yoksa değerlendirmenin? Ölçüt, ölçmede mi vardır, değerlendirmede mi? Yoksa her ikisinin içinde midir? Bir başka şey, bu sabit sistematik tesadüfi hata ne hatasıdır? Ölçme hatası mıdır, değerlendirme hatası mı? Efendim güvenilirlik, mesela güveniliğin içindeki kavramlar ve güvenlik amaca uygunlukla ayrı bir şey midir yoksa güvenlik amaca uygunluğun içinde mi? Yoksa güvenlik geçerliliğin içinde bir şey mi? Yok, amaca uygunlukla farklı, geçerlilikte üst başlıktır. Bu sorular çok zor geliyorsa size, ya bunlara gerek yok öğretmenim diyorsanız bilin ki örgütleme yapmıyorsunuz. Ha yok hocam, amaca uygunlukla güvenlik farklı şeyler ama ikisi birleşip geçerliliği oluşturuyor diyebiliyorsanız örgütlüyorsunuz. İşte örgütleme budur. Bunu yapmak KPSS başarısını vites arttırmak gibi 2'ye 3'e katlar. Hepinize iyi günler, başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Şimdi buradan yola çıkarak şunu konuşalım. Bir, güvenlikle ilgili. Bir, duyarlılık neymiş onu konuşalım. Duyarlılık ince, hassas ölçme kabiliyetidir. Bunu KPSS'de ya bir ya iki kere sordular ama bir soruyu hiç unutmuyorum. Çok kaliteli bir soru. Dedi ki bir çocuk 40-50 kilo ya da 30 kilo bir çocuk kamyonları tartan bir kantarın üzerine çıktı ve büyük kamyonları tartan kantarda kantar oynamadı bile, çocuğun kilosunu ölçemedi. Neden? Çünkü kantar 10 ton, 20 ton falan diye ölçüyor. Çocuk da küçük bir yer ölçüyor. Bu anlatılan olay ölçme aracının hangi özelliğiyle alakalıdır dedi. Doğru cevap da duyarlılıktır. O zaman duyarlılık neymiş? Ölçme aracının hassas ölçebilme kabiliyetiymiş.
Hocam, özür dilerim.
Buyurun.
Tam bununla ilgili bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
O soruda benim kafam mesela kullanışlılıkla çok karışıyor. Yani konu başlığının altında ama
Tamam. Bakalım. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Ben bunu anlatayım. Bir kulağın bende olsun. Sen de sorulardan o soruyu bul. Okutturacağım o soruyu. Tamam mı?
tamam.
Bulabilir misin şu anda?
Evet, elimde.
Tamam. Ben biraz bir şeyler anlatacağım. Ondan sonra da sizden okumanızı isteyeceğim.
Şimdi bu bağlamda bir kantarın hassasiyeti, kuyumcuların kullandığı ki hemen aklıma altının ne kadar pahalandığı geldi. İnce farkları ölçebilmesi kuyumcu terazisinde hassaslığı, duyarlılığı daha fazladır. Ama kamyonları ton ton ölçen bir kantarın da daha kaba ölçer. Peki bunun sınavlarla ne alakası var? Şu alakası var. Biz bir öğrenciye ya da bir öğrenci grubuna bir soru ile test yaptığımızda öğrencilere ya 0 vermemiz lazım ya 100 vermemiz lazım. İki soru ile test yaparsak 0 verebiliriz, 50 verebiliriz, 100 verebiliriz. 5 soru ile bir test yaparsak 0 verebiliriz, 20 verebiliriz, 40 verebiliriz, 60, 80 ve 100 verebiliriz. 5 soru olduğu için. 10 soru olduğunda 0, 10, 20 falan verebiliriz. 100 soru sorduğumuzda da 0, 1, 2, 3 falan diye verebiliriz. Çok güzel. Şimdi şununla şunu karşılaştırdığımızda bu bir öğrenciye 60 aldım diyor, bir öğrenciye 80 aldım diyor ama 62 aldım diyemiyor. Oysa bu 62 aldım, 63 aldın, 64 aldın diyor. Hatta 200 soru sorduğunda bu pozisyonda da 62,5 aldım diyor. Şimdi bir soruluk bir ölçme aracını kamyonları tartan bir kantara, şu 200 soruluk testi ise kuyumcu terazisine benzetebiliriz. Buradan yola çıkarak şu sonuca ulaşabiliriz. Soru sayısını arttırmak duyarlılığı arttırır. Duyarlılık güvenliğin içindeydi. Duyarlılığın artması güvenliği arttırır. Güvenlik de geçerliliğin içindeydi. Güvenliğin artması da geçerliliği arttırdı. Şimdi bu son söylediğimizi bir de şöyle gösterelim. Şimdi burayı 3'e bölmüştük. Bir ifadeyi duyarlılık demiştik. Burada da soru sayısı demiştik. Soru sayısını arttırmak duyarlılığı arttırdı. Duyarlılığı arttırmak güvenilirliği arttırdı. Güvenlik de bunun içinde zincirleme bir etkiyle geçerlilik de artmış olur. Tabii bu anlattığımız durum soru sayısı dışında diğer bütün faktörlerin aynı kaldığı, sadece sorunun arttırıldığı Diğerlerinin sabit olduğu pozisyon için söyleniyor. Şimdi Nurcan bize soruyu okuyor. Okuyuver Nurcan.
Kamyonların üretildiği bir fabrikada çalışan Semih, kamyonların tartıldığı kantarla kendi kütlesini ölçmek ister. Kantarın üzerine çıkar ve göstergenin sıfır civarında olduğunu görür. Kantarın bozulduğunu düşünür, bakımını yaptırır. Tekrar kantarın üzerine çıkar ve göstergenin yine sıfıra yakın olduğunu görür. Bu durum ölçme araçlarının hangi özelliği açıklanırken kullanılabilir?
Şimdi şunu soracağım. Biz kullanışlık için ne demiştik? Ölçme aracının hazırlanmasının kolay olması, fazla pahalı olmaması, kağıt masrafı, zaman masrafı gibi şeyler konuştuk.
Evet.
Bir, bu kantarın kaç para olduğundan, pahalı ya da ucuz olduğundan bahsediyorum. Söyle.
Yok.
Hayır.
Hayır.
Bu kantara çıkmanın ve çocuğun kendisini ölçmesinin çok zaman aldığı veya almadığından bahsediyor mu?
Hayır.
Peki bu kantarla yapılan ölçmelerin çok emekli veya çok kolay olduğundan bahsediyor mu?
Yok. O da değil.
Peki bunların hiçbirisi değil. Peki ne? Bu kantarın o çocuğu küsuratlı bir şey olduğu için ve kantar çok kaba ölçtüğü için o ince farkı gösteremediğini söylüyor değil mi? Bu da nedir?
Evet.
Duyarlılıktır. Şimdi sor sorunu.
Yani ben hani bu çocuğun kilosunu ölçmek için kullanışlı değil diye herhalde başka türlü kendimce anlamıyla düşünüyorum soruyla karşılaşınca. Tamam hocam, anladım ama.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi gelelim güvenlikle ilgili bir diğer faktör. Kararlılık demiştik. Kararlılık daima aynı sonucu elde etmektir. Bir arkadaşımız acaba duyarlılıkla mı ilgili soruyor diye bakıyorum chatten. Hulusi Hocam diyor ki, peki hocam 100 puan üzerinden 10 soru sorulunca neye göre 62 gibi notlar alınıyor? Şundan 62 notlar alınıyor. Çok güzel bir soru. Hulusi diyor ki, hocam diyor 10 soru soruluyor ama aslında 0, 10, 20, 30 alınması lazım ama 62 diyor. Orada öğretmenler şunu yapıyor, doğru da bir şey yapıyor. Bir soruya 10 puan veriyor ama soruyu da kendi içinde bölüp soruda bunu verirse 2 puan, bunu verirse 4 puan, bunu verirse 6 puan gibi o 10 soruluk soruyu, bir soruyu parçalıyor. Ve parçalandığında aslında o 10 soruluk bir test olmuyor. Kendi alt parçaları olduğu için 20 soruluk, 40 soruluk, 100 soruluk bir soru haline geliyor. Kendi alt parçalarına puan verdiği için. Şimdi gelelim kararlılığa. Kararlılık daima aynı sonuçları vermektir. Mesela bana bugün sorsalar adın ne diye Murat derim. Yarın sorsalar Murat derim. Öbür gün sorsalar Murat derim. Çünkü soru çok açık. Ben de biliyorum. Ben Murat'ım. Ama bana oraya çeksen öyle olur, buraya çeksen böyle olur bir soru sorduğunda bugün A, yarın C diyebilirim. İşte bunlar kapalı sorulardır. Bu açıdan kararlılık soruların açık ve net olması ile alakalıdır. Bu pozisyonda soruların açık ve net olması arttıkça kararlılık artar. Kararlılık artınca, ki kararlılık güvenin içindeydi, güvenlik artar. Güvenlik artınca geçerlilik de artar. Kararlılığın başka detayları var. Onlara gireceğiz ama şu anda kararlılığın soruların açık ve net olmasıyla alakalı olduğunu bilin yeter. Üçüncüsü tesadüfi hatalardı. Tesadüfi hataların çok tipi olabilir. Mesela birkaç örnek vermek istiyorum. Bir öğretmenin bir soruyu okumayı unutması tesadüfi hatadır. Bir öğrencinin kaydırma yapması tesadüfi hatadır. Çoktan seçmeli testte şans başarısı, atıp tutturma başarısı tesadüfi hatadır. Tesadüfi hatalar azalırsa güvenlik artar. Güvenlik artınca geçerlilik de artar. Hatta şunu şöyle yazsam çok şık olacak. Burayı tesadüfi hatalardan arınıklık diyelim. Lafı terse çevirdim. Arınıklık artarsa güvenlik artar. Güvenlik artınca geçerlilik de artar. Şimdi son bir şeyler söyleyerek dersi bitireceğim. Bayağı güzel şeyler işledik bugün. Evet, güvenliğin üç bileşeni demişiz. Tesadüfi hatalarda arınıklık, kararlılık ve duyarlılık. Şimdi geçerlilik türleri var. Bu uzun bir konu. Burada bitirelim dersi.